Merhaba arkadaşlar, TepkiLİG kanalıma hoş geldiniz. Hafta içi Avrupa mesaisi, Avrupa'da kalan tek temsilcimiz Fenerbahçe. Rangers deplasmanında İskoçya'ya gidiyor. Arkadaşlar geçen haftaki özette de belirtmiştim, yani çok zorlu bir deplasman. Fenerbahçe iç sahada avantajlı bir skorla gitmesi lazımdı. Çok kötü üç bir kaybetti. Deplasmanda bir bir berabere kalacağını ve eğleneceğini düşünüyorum. Bakalım neler olmuş. Maç sonucunda sıfır dedim. Alt üst tahminim alt, karşılıklı gol tahminim var. Kırmızı kart penaltı. Ya burada sonuçta bir takım eğlenecek arkadaşlar. Maçın sonlarına doğru bir gerginlik olabilir dedim. Kırmızı kart penaltı olur dedim. Ve son olarak gol beklediğim isimler. İkisini de Fenerbahçe'den yazacağım. Türk temsilcisinden. Fred'i yazdım. Orta sahada geri dönmüş. Oynuyor ilk on birde. Ayrıca Talisca da ilk on birde olduğu için onun da ismini andım arkadaşlar. Avrupa'da ismi yazılmış. Maçta ilk on birde yer alıyor. Evet. Fenerbahçe Rangers maçın bir bir biteceğini düşünüyorum. Maç sonucu sıfır dedim. Fenerbahçe'nin eğleneceğini düşünüyorum bu skorla. Alt üst tahminim. Alt karşılıklı gol tahminim var. Kırmızı kart penaltı olur dedim ve son olarak beklediğim isimler, gol beklediğim isimler Fred ve Talisca. Arkadaşlar saat gece iki buçuk. Videonun maç zaten birde bitti. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakika özetin düşmesini bekledim. Bir saat falan da maçın uzama ihtimalini düşünüp bekledim. Yani o yüzden bayağı saat iki buçuk falan buldu. O yüzden çok fazla yüksek sesle reaksiyon veremeyeceğim. Bakalım neler olmuş. Son on altı turu Rangers Fenerbahçe. Özeti başlatıyorum. Evet. Müjdat Muratoğlu anlatıyor maçı. Fenerbahçe Rangers deplasmanda. Tribünler çok iyi arkadaş ya. Bu adamlar bu işi yapıyor. Fenerbahçe deplasman tribününde görüntüdeydi. Onlar da iyi. Adamlar koreografi de hazırlamışlar. Deplasman takımı. Rangers takımı. Dessers ileride. Cerny sağ kanat. İlk maçta oynayan oyuncu Tavernier de orada orada gördüm. Rıdvan Yılmaz oynamıyor galiba. Kadıköy'de oynamıştı. Fenerbahçe'nin ilk on birinde ise Fred var. Szymański ilk on bire dönmüş. Çift forvetten dönmüş. Yani çift forvette çıkmıyor bu karşılaşmaya. Hücum hattında Dzeko'nun yerine Talisca görev alıyor. Talisca orta sahada görev aldığı zaman orta saha biraz yani üç tane ön libero öyle çıkmış. Sistem değişikliğine gitmiş. Mourinho belki de sonuç almıştır, bakacağız.
Maçın başlamasını bekliyorum arkadaşlar. Jose Mourinho görüntüde. Rangers maça başladı. Savunmada uzun oynadılar. Barry Ferguson rakip takımın teknik direktörü, Jose Mourinho Fenerbahçe teknik direktörü. Ferguson da çok tecrübeli olmayan yeni bir teknik direktör. Sağ kanatta Çerni aldı. Çerni'nin oyun tipi çok iyi ya. Lille'in sağ kanadında bir tane Rus oyuncu var. Onun gibi oynuyor. Sol ayağını aldığı zaman çok tehlikeli o top oynuyor. Türk takımlarına ters gelen bir oyuncu tipi. Biraz Türkiye'deki şeye benziyor. İrfan Can Kahveci'ye benziyor Çerni. Oyun tipi. Sağ kanattan Mert Müldür'le geliyor Fenerbahçe. Osayi Samuel. Savunma arkasına gelecek mi? Talisca topu aldı. Penaltı. Penaltı pozisyon. Penaltı pozisyon. Pozisyon penaltı. İçeride bu pozisyon arkadaşlar. Sarı kart verildi. Talisca'ya sarı kart mı gösteriyor? Şaka mı? Pozisyon penaltıydı arkadaşlar ya. Ne, var da girmemiş. Anlamadım. Çerni sol ayağıyla vurdu. Direğin dibinden dışarı. Tribünler gol zannetti. Fenerbahçe burada Kostic'le değil Fred'le topu kaybediyor. Çerni yine etkili geldi. Sol ayağını aldı. Şutunda İrfan Can Eğribayat uzanmıştı. Top direğin dibinden dışarı çıktı. otuz üçüncü dakika ilk yarı bitmek üzere. Çerni topu aldı. Dessers yanında. Çerni Yusuf topu kaptı. İrfan Can Eğribayat. Uuu, az daha kendi kalesine atıyordu. Son anda çıkarttı İrfan Can. Evet. Çerni yine duvar oldu. Sağ kanada dönmeye çalıştı. Fenerbahçe orta saha topu kaldı. Amrabat pasını verecek. Çok iyi. Çok iyi. En iyisi. Fenerbahçe bir sıfır öne geçip maça ortak olabilirdi. Tura ortak olabilirdi. otuz dokuzuncu dakika yine olabilir. En-Nesyri indirdi. Talisca sol ayağına aldı. Vurdu. En-Nesyri'nin önünde kalımı kafayla çevirdi. Kalecinin üzerine gitti. Fenerbahçe ilk yarı biterken gol arıyor. Burada yine bir penaltı beklentisi var. Penaltı değil o pozisyon da. O, o Talisca'nın pozisyonunu penaltıyı nasıl yediler? Bir de Talisca'ya sarı kart nasıl verdiler? Burada bir kol var arkadaşlar. Yani videoyu da durdurmak istemiyorum. Kol var ama o pozisyon penaltı gerektirmez, onu söyleyeyim. Fenerbahçe penaltı beklemiş ama ikinci penaltıyı bekliyor ama iki penaltıydı, bu penaltı değil gibi. Sol kanada döndü Fred. Kostic sol ayağını aldı. Ortasını açıyor. Szymański bir. Fenerbahçe öne geçti. Tura ortak oluyor. İlk yarı biterken gelen gol. Fenerbahçe özet süresine de hiç bakmadım abi. İyi bakmayacağım. Hiç bakmayacağım özet süresine. Maç belki de uzatmaya gitti. Penaltıya gitti. Hiç bilmiyoruz.
Belki Fenerbahçe doksan dakikada turladı, hiç belli olmaz. Szymański'nin golüyle bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe. Tavernier burada yükseliyor. Müdahale edemedi. Kaleci de müdahale edemiyor. Fenerbahçe ikinci yarı elli yedinci dakika. Mert Müldür sağ kanatta pasını verdi. Talisca sol ayağını aldı. Talisca takımı çok iyi yönlendiriyor. Kostic sol ayağına vuruşu, yine bir penaltı beklentisi. Rıdvan penaltı değil arkadaşlar pozisyon. Rıdvan'ın eline gelen top penaltı değil. Hakemle devam ettirmiş. Skriniar, Amrabat sağ kanada döndü. Mert Müldür. Fenerbahçe geliyor. elli yedinci dakika. Baskan. Talisca sağ ayağıyla vurdu. Üstten dışarı. Fenerbahçe Rangers'ın formsuzluğunu kullanmaya başlamış. Rangers'ta tabii korku vardır tabii arkadaşlar. Burada üç birden tur vermek onları çok... Burada yine bir penaltı beklentisi. Skriniar da yerde. Savunmanın müdahalesi. Bakacağız. Skriniar kendisi de penaltı beklemedi burada. Kendisi faul yapmış zaten. Amrabat sol kanada döndü. Fenerbahçe turu ortak arkadaşlar. altmış altıncı dakika Kostic ortasını açtı. En-Nesyri vuramadı. Talisca! Gol zannettim. Oo. Talisca spiker de çok iyi anlatıyor. Talisca'nın kafa vuruşu direğin dibinden dışarı çıktı. Amrabat orta sahada Fenerbahçe yetmişinci dakika. Orta sahada topu kaybediyor. Kim o? Tehlikeli bir oyuncu. Kaleci çıkarttı. İrfan Can Eğribayat. Igamane Hamza bu. Igamane Hamza bu. Özetlerde denk geldiğimiz iyi bir oyuncu arkadaşlar. Cerny de sağ kanatta pas bekliyormuş. Atamamış oraya. Sağ kanattan geliyor. Mert Müldür topu kaptı. Bomboş pozisyon. Geliyor Fenerbahçe. Szymański iki oldu. Maç uzuyor arkadaşlar. yetmiş üçüncü dakika Fenerbahçe öne geçti. Spiker coştu. Fenerbahçe iki sıfır önde. Bu saate kadar beklediğimize değdi. Güzel bir özet izliyoruz arkadaşlar. Deplasman tribünü yıkılıyor. Fenerbahçe iki buldu. Tavernier ilk goldeki gibi müdahalesi yeterli olmuyor. Fenerbahçe yine Szymański ile yine gol buluyor. Sağ kanatta yine Fenerbahçe geliyor. yetmiş yedinci dakika Fenerbahçe savunma arkasına bir top Tadic. Fenerbahçe'de moraller dedi. Tadic direğin dibinden. Uuu. Nasıl bir özet izliyoruz? Tadic'in vuruşu. Şimdi Rangers gelecek. Fenerbahçe yine top kadar. Tadic sağ kanatta gelen bir Mert Müldür. Mert seksen birinci dakika Fenerbahçe Sura doğru gidiyor. Tadic pozisyon bayağı geride aldı. Tadic'in pası. Szymański. Üçüncü golü de bir Szymański atıyor. Uf. Üstten dışarı çıktı.
Fenerbahçe yine geliyor. Fred. Sol kanadın önde. Tadic. Pasını verdi. Fred. Aldı. Tadic. Sağ ayağında vurdu. O da yukarı vurdu. Tekrar. Uf, Rangers tribünleri şokta arkadaşlar. Şu şokta Çerni sağ kanattan aldı. Bu sefer Rangers geliyor. Bir orta. Pozisyona devam arkadaşlar öyle. Devam devam devam. Spiker doğru söylemiş. Fenerbahçe'ye verilmeyen iki penaltısı aklımıza gelince. Tadic pasını verdi. Dzeko, En-Nesyri karşı karşı. Tavernier bu sefer yeterli oldu. Tavernier bu sefer ilk iki golde müdahale yapamıyor. Tavernier bu sefer gücü yetiyor. Maç uzadı. Jose Mourinho görüntüde Fenerbahçe turu ortak oldu. yüzüncü dakika. Yaman Hamza Bayrami'yi indirdi. Bayrami Çerni'ye döndü. Sol kanattan bir bindirme var. Çerni pasını verecek mi? Şut çekti. Kendisi vurdu. İrfan Can Eğribayat. Üf. Bu nasıl bir kurtarış? Çerni'nin vuruş. Bir free kick. Tavernier'in free kick. Gamena Hamza geriye doğru çevirdi. Tavernier'in free kick'ini de çıkartmış. İrfan Can gününde bugün. Penaltılarda etkisini görebilir bunun. Penaltılara gidecek mi maç onu da bilmiyoruz. Arkadaşlar şu an bir tane reklam yedik. Özet süremiz çok uzun sürecek. Özet süresine de hiç bakmadım. İyi ki bakmamışım. Maçın uzadığını anlayabilirdim özet süresinden. Heyecanı arttırdı şu an. Her şeyi merak ediyorum. Uzatmalarda şu an. Evet. Sol kanattan Yusuf Ayçiçek savunma oyuncusu. Değişik bir müdahale. Yusuf sağ ayağına geldi. Vurdu. Kaleci. yüz on altıncı dakika maç penaltıya gidiyor. Fenerbahçe yine geliyor. Dzeko çevirdi. Orada bir penaltı beklentisi Fred. Hakem bunu da mı görmezden gelecek? Bakacağız. Aa, var girebilir. Poz- Arkadaşlar o kadar da değil. O pozisyon da penaltıya. Fenerbahçe'nin bildiğiniz bari iki tane penaltı. Bu pozisyonu penaltı diyemem. Tavernier müdahalesini yapıyor. Bu penaltı değil bu pozisyon ama ilk pozisyon net penaltıydı. Hakem onu nasıl görmezden gelmiş? Fenerbahçe'yi yemişler biliyor musun? Mourinho da gülüyor. Fenerbahçe'yi yemişler. Tadic penaltı vuruşunda kalecinin üzerine vurdu. İlk penaltı kaçtı. Fenerbahçe'den kaçırdı. Kalecinin ismini de hatırlayamadım. Tavernier rakibin ilk penaltısı gole çeviriyor. Ya arkadaşlar Fenerbahçe'yi yemişler. Bak bu, bu tur burada giderse Fenerbahçe'yi çok kötü yemişler orada biliyor musunuz? Tribün baskısıyla. Hakem yemiş yani. Bu hakeme bir daha maç verilir mi bilmiyorum. Dzeko ikinci penaltıyı vurdu. Kaleci uzandı, yetişemedi. Fenerbahçe farkı iki. Şimdi dengeledi. Çerni sol ayağıyla geldi. O da vurdu. İrfan Can Eğribayat ikinci penaltıda da müdahale edemedi. Penaltılara reaksiyon veriyoruz. Enteresan. Yani. Şu an mesela on saniye sonra ne olacağını bilmiyorum arkadaşlar. Enteresan bir şekilde. Hızlandırılmış penaltıları izliyorum. Djiku ters köşe yaptı.
Bu oyuncu kim? Aha, İrfan Can Eğribayat çıkarttı. Kim? Yanis Hacı penaltısı kaçtı. Galatasaray'la tanıdığımız Hacı'nın oğlu Yanis Hacı penaltıyı kaçırıyor. Sol ayağıyla Fred geldi. Bu sefer rakip kaleci çıkarttı. Kalecinin ismini bir söyle artık, hatırlamıyorum spiker. Hiç, ismini hiç anmadın ya kalecinin. Sağ ayağıyla geldi bir oyuncu Lawrence. Son penaltılar öncesinde bir farklı öne geçiyor Rangers. Fenerbahçe'de penaltıyı kaçırırsa bitecek dediğim anda Mert Hakan kaçırdı. Tur gitti arkadaşlar. Fenerbahçe çok yaklaştı. Beklentilerimizin üzerinde mücadele verdi. Canın sağ olsun kelimesi doğru bu arada. Ben size söyleyeyim. Özet süresi on dakikadan fazla. Fenerbahçe yenilgiyi hak etmemiş arkadaşlar burada. Turu kaybetmeyi hak etmemiş. İlk maçta kötü oynamışlar. Bu maçlarda çok iyi oynamışlar. Aksine çok iyi oynamış. Mourinho turu ortaya getirmiş. Fenerbahçe de iyi oynamış. Ee, e, tur ortaya geldiği halde kazanamıyor Fenerbahçe. Fred penaltılardan birini atmıştı. Tahminlerimi de şimdi düşünüyorum da. Yani Fred penaltılardan birini atmıştı. Onu kabul edeyim mi etmeyeyim mi bilemedim. Evet. Gol atan oyuncuyu yakalayamam. Arkadaşlar ben zaten tahminleri doksan dakika üzerinden yapıyorum. Talisca Fred'den gol gelmedi diyorum. Kırmızı kart penaltı olur demiştim. Olmadı. Maçta penaltı yoktu. Gollerin ikisi de Szymański doksan dakika içerisinde normal gollerdi. Penaltılık bir durum yoktu. Kırmızı kart zaten yoktu. Karşılıklı gol var tahminimiz. Geldi mi gelmedi arkadaşlar. Penaltılarda attığı gol dışında Rangers gol atamadı. Fenerbahçe sadece iki gol attı. iki sıfır kazandı. Maç sonucu sıfır tahminle gitti. Maç alt bitti ama sonuçta iki sıfır bitti. Alt bitti. Sadece bir tane tahminimiz geliyor. Tahminlerde yanıldık. Fenerbahçe beklediğimizden iyi oynadı. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Turu ortaya kadar getirmişler, penaltıya kadar. Ve bence hak etmişler de bu ya. Hakemden dolayı da doğranmış yani. Türk takımlarını bir doğruma, doğrama olayı devam etmiş. Fenerbahçe'de eğleniyor. Avrupa'da temsilcimiz kalmadı. Artık hafta içi videolarımız belki ligde denk gelirse hafta içi videoları çekebiliriz. Başka türlü çekmeyeceğiz. Tepki puanımı da zaten yani hiç kısmayacağım. Tepki puanım yüksek arkadaşlar. on üzerinden on. Harika bir karşılaşma izledik. Evet, maç sonucu bir bir demiştik. sıfır iki bitti. Fenerbahçe kazandı. Maç sonucu tahminini bilemedik. Maç Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle bitti. Alt üst tahminimizde alt demiştik. iki sıfır bittiği için alt oldu. Bildik. Karşılıklı gol var demiştik. Rangers gol atamadı. Kırmızı kart penaltı olur dedik. Olmadı arkadaşlar. Fenerbahçe iki tane penaltı verilmedi yani, öyle söyleyeyim size. İki tane yüzde yüzlük penaltı. Bir iki tane daha hani kolay gelen veya Kostic'in yerde kaldığı müdahaleler var. Tavernier'in müdahaleleri falan var da. Bir tanesinde oyuncu boşluğa düşüp yani uzatmalarda olan bir tane penaltı var. Oyuncu yani ıskalıyor. Iskaladığı yerde Fenerbahçe bir oyuncunun ayağına müdahale ediyor. Mert Müldürdü galiba. O bariz penaltıydı. yüz on beşlerde olan kesin penaltı. İlk yarıda da bir tane Fenerbahçe. Çok net penaltısı var. Yani iki tane penaltısını yemişler. Ve son olarak Gol beklediğimiz isimler penaltılarda gol atmıştı Fred ama onu kabul etmeyeceğiz arkadaşlar. doksan dakika içerisinde gol atacak oyuncuları yakalayamadık. Videomuz bu kadar. Hafta sonu üç gün üst üste birer gün arayla maç var. Yarın Galatasaray maçı var zaten. Milli takım arası olduğu için pazar günü son maç, Fenerbahçe'nin son karşılaşması var. Beşiktaş'ta cumartesi olsa gerek, tam bilmiyorum. Hafta sonu videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.